Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonunuzu nasıl Xbox kontrolü veya nasıl yaparsınız? İlk öncelikle arkadaşlar, Play Store'dan <clears throat> PC Remote yazıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Tabi bunun işe yaraması için bir tane bilgisayarınızın olması lazım. Bakın burada yüklendikten sonra açıyoruz. Ve burada bağlanın diyor. Tabi ben daha önce bağlandığım için size bu 3 noktayı tıklayıp bağlan gibi bir şey yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra <clears throat> bilgisayarınızda aynı internete girmeniz lazım. Veya USB girişli bir tane kabloyla bilgisayarınızı, telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Wi-Fi, ben genellikle Wi-Fi kullanıyorum. Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Bilgisayarımızı tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi açılıyor. Hem buradan fareyi kontrol edebilirsiniz. Hem de buradan oyunlarınızı rahatça ve rahat ve güzel bir şekilde oynayabilirsiniz.